Herkese yeni bir Beyza Hanım Free Fire videosundan selamlar, sevgiler.
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar iki yüz D P I deneyeceğiz. Peki nasıl deneyeceğiz? Biliyorsunuz ki önceki güncellemelerin birinde oyuna şey gelmiş. Ayarlardaki genel hassasiyet oranlarımız iki yüze kadar çıkabiliyor. iPhone'da da ben iPhone on birden oynuyorum. iPhone'da da iki yüze çıkardığımız zaman inanılmaz hızlı dönüyor. Zaten normali de hızlıydı iPhone'un. Çok hızlı dönüyor. Bununla oynamaya çalışacağız. Biraz umarım keyif aldığınız güzel bir video olur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız efendim. İstediğiniz içerikleri de yorumlara yazarsanız çok çok sevinirim. İçerik kıtlığı yaşamayalım. Hassasiyetleri genelim iki yüzmüş benim. Diğerleri şöyle yüz elli sekizmiş. Rastgele benim bura bu arada. Yani ben öyle öyle rastgele oynuyorum. Çok böyle kafa falan bende şey olmaz. Her zaman gitmez. Rastgele oynadığım için arkadaşlar bir kafa gider bir tararım. Ben bile, beni biliyorsunuz zaten. Bu arada arkadaşlar Free Fire'da hesap nokta com nokta tr'deki elmas çekilişimizin son günleri, açıklamadaki linkten katılmayı unutmayın. Sizlerin katılımlarına göre çekilişlerimiz devam edecek, bilginiz olsun. Ayrıca hesap nokta com nokta tr'de Free Fire üzerinden elmas yüklemelerinizi hem uygun fiyatlı hem de güvenilir bir şekilde yapabilirsiniz. yüz yirmi beş elmastan iki bin yedi yüz elli elmasa kadar burada elmaslarınızı yükleyebilirsiniz. Öncelikle hesabınıza istediğiniz ödeme yöntemini kullanarak bakiye yüklemesi yapıyorsunuz. Ardından istediğiniz elmas tutarını satın al diyerek siparişinizi oluşturuyorsunuz. Siparişlerinizin alt kısmında bir e-pin kodu bulunuyor. Bu e-pin kodunu G G Topup'a yapıştırarak I D'niz üzerinden hesabınıza elmasınızı aktarabilir, keyifli bir şekilde harcayabilirsiniz. Açıklamaya hem çekiliş linkini hem de hesap nokta com nokta tr'nin kayıt linkini bırakıyorum. Oradan kaydolabilirsiniz, çekilişe katılabilirsiniz. Videomuza devam edelim. Hepinize iyi seyirler. Evet, Battle Royale dereceli maçımızı seçiyoruz. Ee, gazamız mübarek, killerimiz bol olsun. Maçımız da sizler için oldukça keyifli olsun efendim. İyi seyirler. Battle Royale'de tarzını konuştur. Evet, uçağımız Bermuda haritasında havalanmış ve Mars Elektrik üstünden geçiyorsa bu bölgeye atlayıp bütün kıyıcılığımızı konuşturmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Atlayışımı Mars Elektrik'e yapıyorum. Bıcırık Hanım bakalım, e, bu videomuzda neler yapabilecek. iki yüz D P I çok hızlı dönüyor arkadaşlar. Bunu inan elinize alıp oynamadan anlayamazsınız yüksek ihtimalle. Eyvah. Nereye gitti o? Aman çal ol. Aman ol. Bismillah, bir dakika. Güzel tararım beyefendi. Hayır.
Ölürdü. Ama ölürdü ya. Hayır, hayır, hayır. Ha, senin canın kaç? Ekran çok hızlı dönüyor, anlatamam ya. Üf, İneceğim ben, onu alacağım. Bak sinirlendim şu an. Öldüğümüzün resmi olabilir mi? Adam da orada. Tamamdır.
Double kill.
İntikam. Sıcak sıcak yenirse tatlı olur beyefendi. Evet arkadaşlar, arabaya binmeyeceğiz. Rotamız şu an yenileniyor. Yeni rota oluşturuluyor. Fabrikaya gidelim. Faktoriye gidelim. Adam var. Bu oraya sıkıştı mı acaba? Bana bak terbiyesiz tavuk. İşine gücüne bak. Şuraya gitsem. Hala orada mı gerçekten? Atladı mı?
Triple kill.
Seni Arap. Hele oraya çıkmak için bir saattir uğraştın. Bu nereden sıkıyor? Açık da vermiyor. Kaç Beyza. Gördüm. Gördüm. Gel gel, içeriden gel. Hadi. Sen bittin. Buz bitti. Çok geç.
Quadra kill.
Çok geç beyefendi. Çok fena tararım vallahi. Aa, canavar kamyon var. Tamam, ona binip gidebiliriz arkadaşlar. Evet, Free Fire'ın ustası, Bermuda haritasındaki yolların hastasıyım efendim. Diyerek bir Bermuda turu yapıyoruz sizlerle birlikte. Hala bu güzel videomu beğenmeyen arkadaşlarım, videomu beğenip kanalıma abone olursa çok sevinirim. Free Fire'da video üretmeye devam ediyoruz. Şey, eski gemide, gemide kalan son şeyim şu an. Nedir? Kemancı mı? Neydi o? Bir şeydi. On, ondanım arkadaşlar. Hobi gibi yapıyorum. Severek yapıyorum şu an. Aha. Hello. Ya ne oluyor ya? Ay salak ya. Hayır ya. Dost olmuşlar. Dost olmuşlar ya. Nerede takımlaşma bildir. Bildiririm. Hadi. Gördünüz mü olanı?
Yani gördünüz değil mi adamları arkadaşlar? Şaka gibi. Neyse. Dost olmuşlar. Bir de binde bir denk gelir, bana denk gelir arabaların üst üste binmesi. Yani başka bir <laughs> insana denk gelmez. Beyza Hanım'a denk gelir. Neyse efendim, e, mavi bölgeye atladık. Opsır. Bir kişi geliyor. İnanılmaz. Neden acaba? Nasıl olabilir bu? İki geliyor. Arttıran var mı? Hemen silah ve rakiplerin ölümü.
Double kill.
İndire indire. Ay şey, adamlar inmeden inmeden pardon. Showtime. Efendim. Buraya gelmeyin. Vallahi aklınız şaşar. Geldi. Sinirlendi de geldi ha. Adam burada değil. Nereden sıktı o bana?
Triple kill.
Hmm. Efendim, efendim.
Quadra kill.
Yahu, yahu neler yapıyoruz? Mavi alan temizlik. Arkadaşlar iki yüz D P I dedik. Ee, şey dedik ama bizi zorlayacak dedik ama vallahi H S'ler H S'ler havada uçuşuyor. Mavi alandan çok güzel bir çıkış yapıyoruz. Aa, gördüm. Yahu benimsiniz ya. Kaçın bakayım dışarı.
Dominating.
Goodbye canım. Bu, buradakini vurdu mu bu? Araba sesi aldım ama. Seni hain. Haine bak sen. Bir de araba var. Gel. Gel hadi.
Unstoppable.
Yani böyle koşulmaz canım benim. Biri daha geldi. Come here. Sen de gel.
Rampage.
<laughs> Yahu neler oluyor bu adamlara ya? Şurada bekleyeceğim biraz. Son on kaldı. Nerede vuruyorsunuz birbirinizi ya?
Herhalde şu taraftan gelecekler. Evet yani hangar bölgesinde gerçekten cirit attım ya. Neredesiniz? Bacı. Bacı başıma bela olmadan gelsene. Tamam. Oraya bir bombamız var. Zilliye bak ya. Hayır. Heh. Öl.
Killing spree.
Ah seni gidi seni. Seni gidi seni. Dedim ben bu bacı başıma iş açacak. Biri de burada. Ufak bir geri çekileceğim. Çünkü biraz tehlike. Hayır. Benim yerimi kaptı ya. Ay çok heyecanlıyım. Hayır ya. Hayır, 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 hayır. Hadi Beyza, hadi Beyza. Bak işte ya, bak işte ya. O kadar kill al da şuna öl yani. Sinir bozucu arkadaşlar. Ben buradaki evdeki adamı şurada gördüm az önce. Bunun orada olduğunu bilemedim. O kadar boy göster de neler yap da işte. Neyse. iki yüz D P I ile oyunumuz da böyle olsun. Vallahi elimden geleni yaptım ama ne yazık ki <laughs> ancak bu kadar oldu. sekiz kill aldık. Çok eğlenceli, çok keyifli bir maçtı benim için. Umar-, umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Biz win alamamaya yemin etmişiz. Vallahi artık sinirlerim çok bozuluyor bu win konusuna. Neyse. Eğlendiğimiz yeni maçlarda görüşmek dileğiyle sizleri çok seviyorum. Umarım benimle birlikte bu heyecana dahil olabilmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.